Değerli M5 Prime izleyenleri, hepinize yeniden merhaba. Ben Ardan Zentürk, M5 Savunma ve Strateji Genel Yayın Yönetmeniyim. Tatil dinlemeyen bir yaz dönemi yaşıyoruz. Özellikle küresel sistemde yaşanılan savaşlar, yıkımlar, ticaret savaşları ve diğer bütün unsurlar zaten iklimsel olarak sıcak geçen bu yazı diplomasi, siyaset ve askeri gelişmeler açısından da hayli sıcak bir noktaya taşıdı. Bu çerçevede 18 Ağustos akşam saatlerinde Beyaz Saray'dan yansıyan bir toplantı fotoğrafı esasında ulusların milli bekası açısından rehavete hiç yer olmadığını göstermesi bakımından önemliydi. O toplantı masasının etrafındakileri üç aşağı beş yukarı hepimiz tanıyoruz. Ev sahibi Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'tı. Esas aktör olarak karşısında oturan genç adam, kısa boylu ve genç adam Volodymyr Zelenski'ydi, Ukrayna Cumhurbaşkanı. Ve masanın etrafında da Avrupa'nın önde gelen liderleri Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron, İngiltere Başbakanı Keir Starmer, Almanya Şansölyesi Friedrich Merz, Finlandiya Cumhurbaşkanı Alexander Stubb, Avrupa Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen ve İtalya Başbakanı Giorgia Meloni vardı. Niçin Avrupalı liderler Volodymyr Zelenski ile Amerikan Başkanı arasında yaşanılacak bir ikili ve delegeler arası, heyetler arası görüşmelere ortak olmak istemişlerdi? İşte bu sorunun cevabı esasında milli ve yerli savunma sanayilerinin asla ama asla geri bıraktırılmayacağını, vazgeçilmeyeceğini, efendim biz sivil hayatımızın konforu açısından yatırımlarımızı başka yönlere yaparız denilmeyeceğini gösteren çok önemli bir örnekti. Bakın, İkinci Dünya Savaşı'nın bitimiyle beraber özellikle Kore Harbi 1952, 50 pardon, sonra 52'de NATO'nun kurulmasıyla Avrupa büyük bir savaş yıkımının külleri üzerinden Amerika Birleşik Devletleri sayesinde yükselmeye başladı. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri NATO'nun lider devleti ve Sovyetler Birliği isimli dev imparatorluğa karşı nükleer silah kapasitesiyle koyabilecek en önemli devlet olarak Avrupalılara siz kendinizi yükseltmeye bakın, güvenliğiniz benden sorulur demişti. Avrupalılar bu fırsatı iyi değerlendirdiler. Marshall Yardımından bahsetmiyorum. Devamında özellikle Almanya'nın savaş sonrası efsanevi başbakanı Konrad Adenauer, Fransa'nın 5. Cumhuriyeti kuran lideri Charles de Gaulle, Winston Churchill ile başlayan İngiltere'nin olağanüstü başarılı başbakanlara sahip olması, İspanya'dan İtalya'ya kadar uzanan çok geniş bir alanda Avrupa'nın büyük bir savaş yıkımından kolayca yükselmeye başlamasına neden oldu. Avrupalılar bu süre zarfında savaşın da getirmiş olduğu çok kötü anılar nedeniyle savunma sanayilerine yatırımı büyük ölçekte durdurdular ve askeri güçlerini, ordularının genel kapasitesini küçültme yönünde önemli adımlar attılar. O günün şartlarında belki de doğru kararlardı. Çünkü sizin ülkeniz yıkılmış, insanlar tereyağı ararken top mermisi üretmeniz saçmalıktır. Önce insanlarınıza tereyağı vereceksiniz, sonra top mermisini düşüneceksiniz. Fakat görüldü ki şimdi en son 3 yıldır bu tercih Avrupalılar için bir yaşam biçimine dönüşmüş. Esasında Joe Biden ve ekibinin iktidarı döneminde, yani Ukrayna Savaşı'nın başladığı 2022'den Donald Trump'ın 20 Ocak 2025'te Beyaz Saray'a yerleştiği güne kadar Avrupalılar açısından sistem aynı şekilde devam edebilirdi. Çünkü nasıl olsa Soğuk Savaş yıllarında olduğu gibi davranan bir Amerika Birleşik Devletleri Ukrayna'yı olağanüstü bir kapasiteyle destekliyordu. Ve tabii ki NATO üzerinden, NATO'nun 5. maddesi üzerinden de net olarak Avrupalılara Rusya'nın yayılmacı politikalarına karşı bir numaralı garantörün kendisi olduğunu ifade ediyordu. Trump bunları değiştirdi. Trump'ın Ocak ayından bugüne kadar, hatta 18 Ağustos gününe kadar ki izlediği rota Batı toplumları ve özellikle NATO için olağanüstü krizli bir dönemdir. Çünkü Donald Trump diğer başkanların aksine Avrupa'ya kendini yakın hisseden bir siyaset adamı değil. O ekonomik çıkarlarının güçlü olduğu her yeri kendine yakın hissediyor. Avrupalıları ise Amerikan vergi mükelleflerinin parasını yiyen adamlar, asalaklar olarak görüyor. Niçin diyor ben bütün bu parayı karşılıyorum? Hepiniz diyor savunma harcamalarınızı gayri safi milli hasılanızın %5'i seviyesine çekeceksiniz efendim diyor. Ben diyor trilyon dolarlık diyor bütçelerle sizi savunmak zorunda değilim. Esasında 21. yüzyılın bu kırılma noktalarında Trump'ı çok fazla eleştirmek gerekmiyor. Ve bu süreçte özellikle son 6 ayda Avrupalıların Ursula von der Leyen liderliğinde, Avrupa Komisyonu'nun liderliğinde Ukrayna ve kendileri için oluşturmaya çalıştıkları güçlü savunma sanayi üretim programının canlanmasının ne kadar uzun zaman alacağını yeni fark etmiş durumdalar. Çünkü siz bir süreci, siz bir üretim ve tedarik yapılanmasını yaşamınızın bir noktasında durdurursanız veyahut asgari ölçeklere indirirseniz onu azami ölçeklere almanız olağanüstü zaman alır. Gain grubu için yapmış olduğumuz milli ve yerli savunma sanayi ile ilgili belgeselde ortaya çıkan tablo gibi. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün 1923-1938 yılları arasında savunma sanayine uçak yapıp ihraç edecek kadar düzeyde büyük yatırımlar yapmasının savaş yılları ve özellikle NATO'ya girildikten sonra rafa kaldırılmasının nelere mal olduğunu, hatta Türkiye'nin 1974 Kıbrıs Harekatı'nı ne kadar büyük bir teknik zorlukla yaptığını orada anlattık. 1975 yılında Amerika Birleşik Devletleri'nin getirmiş olduğu silah ambargosunun Türkiye'yi yeniden nasıl canlandırdığını, arada kaybedilmiş o yılları yeniden kazanmanın da tam 40 yılı aldığını da söyledik. Evet, 1938, 1975 Aselsan'ın ilk temelinin atıldığı yılı milat olarak alacak olursak, 1938 ile 75 arasındaki kaybedilmiş yılları Türkiye ancak ve ancak özellikle son 30-35 yıllık büyük çabasıyla toparlayabildi. Şimdi Avrupalılar bu nedenden dolayı Beyaz Saray'daydılar. En büyük korkuları öngörülemeyen bir lider olarak adlandırılan Donald Trump'ın bir nedenden dolayı öfkelenerek sizi Rusya ile baş başa bırakıyorum, güvenliğinizden de sorumlu değilim demesiydi. Onun için hepsi oraya gittiler. Ukrayna'nın toprağını savunmak için değil, sadece ve sadece Amerikan başkanından geleneksel transatlantik ittifakın devam edip etmediğini, bu ittifak çerçevesinde kendilerine yapmaları gereken desteği yapıp yapmayacaklarını öğrenmek için oradaydılar. Trump akıllı adam. Cümlesinin ilk başında söyledi. Dedi ki Ukrayna'nın garantisi benim. Gerekirse o topraklara askerimi götürürüm. Böyle bir durum. Bunun üzerine hepsi rahatladı. Toplantının başındaki surat ifadeleriyle devamındaki davranışları arasındaki fark bundan kaynaklanıyor. Avrupa İkinci Dünya Savaşı'ndan bugüne kadar milli ve yerli savunma sanayilerine yapmış olduğu düşük yatırımları ve ordularını sürekli barış ortamı ordusu haline getirmiş olmasının bedelini ödüyor. Ama gördüğüm kadarıyla bu böyle devam etmeyecek. Çünkü Trump esas güvenlik Ukrayna'da Avrupalıların omuzlarında olacak. Biz onlara yardımcı olacağız diyerek kendilerini mümkün mertebe hızlı toparlamaları için işaret fişeğini yakmış durumda. Bu gerçekten örnek olabilecek bir toplantıydı. Avrupa ve NATO şimdilik kurtulmuş görünüyor. Ama Avrupalılar kendi savaş altyapılarını ve yapılanmalarını tarihlerine yakışır bir biçimde yeniden yapılandırmazlarsa büyük bir belayla karşılaşacaklar. Hoşça kalın.